Arkadaşlarımızdan biri. Birlikte yaptık. Hı hı. Aynen. Tamam. Aynen abi.
Aslında direkt Mete dur abi, şu mail yazayım.
Herkese merhabalar. Abi şöyle on altı otuz dedik, şu an saat otuz yedi geçiyor. Ben adama mahcup oluyorum.
Ben.
O zaman Yaşar'a çok güzel bir espri buldum. Taze Yaşar. <laughs>
Mete şu maili bir yazayım, aranıza döneceğim.
He, bunun dışında başka Burgu Yaşar. <laughs>
Ç- çeçil. Dur, çeçil, çeçil peynir öyle değil ya.
Eski Yaşar.
Eski Yaşar. Eski Yaşar, Burgu Yaşar, Taze Yaşar, başka ne olabilir? Hollanda Yaşar'ı. <laughs>
Kars Yaşar.
Kars Yaşar'ı.
<laughs>
O yüzden ya bu ürünlerim şu an stoklarımıza girdi. Hepiniz sipariş verebilirsiniz.
O zaman Mete, bugünkü konumuzu açıklar mısın hemen?
Abi bugünkü konumuz e, dinamik bir giriş yaptın abi, güzel.
Güzel dinamik bir giriş yaptın.
O yüzden bu dinamizmi hiç bozmadan direkt konu başlığını söylüyorum.
Bam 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 bam.
Emlak ve inşaat sektöründe dijital pazarlama nasıl olmalıdır?
Aman Allah'ım, bu nasıl bir konu?
<laughs>
Abi bu nasıl bir konu? Emlak ve inşaat.
Evet abi, şu an hani bizim, evet abi, Türk <laughs> biz bu konunun kentsel dönüşümünü yapıyoruz bu konunun.
Türkiye'mizin tek ve tek sektörü. Neyin abi? Bu konuyu kentsel dönüşüm yapıyor muyuz?
Evet abi, yapıyoruz abi.
Tamam abi. O zaman enfes başlıyoruz.
Kesin. İnşaat ve emlak sektörünün dijital pazarlamada ilk dikkat edeceğimiz konu nedir abi sence? Yani aklına ilk ne geliyor? Neyi doğru yapman gerekiyor dijital pazarlamaya başlamadan önce?
Ya inşaat denince aklıma şöyle güzel bir talep toplama formu olan, bir de projenin böyle detaylarını, hani planlarını görebileceğim bir web sitesi ilk etapta.
Detayları. Evet. Aslında şeye ayırabiliriz mesela bunları, hani bu kötü bir anlamda değil, proje anlamında işte alt segment, orta segment ve gerçekten üst segment.
Hı hı. Evet.
Yani üst segmentse belki sitenin rengi bile, oradaki yaptığımız anlatım, görseller bile çok fazla değişebiliyor. Orta ve alt segmentse zaten bilgiyi ver ve git gibi aslında. Hani normal şeyde konuştuğumuz gibi.
Evet.
Daha önce estetik sektörüyle ilgili böyle bir video çekmiştik hatırlarsan.
Kesinlikle.
O videoda da yine neyden bahsetmiştik? Aslında web sitesinde bilgileri doğru vermemiz gerekiyor. İşte kaç artı kaç olacak bu daireler, bu dairelerin net metrekaresi ne?
Hı hı. Fiyatı yani ne kadardan başlıyor?
Fiyatı nereden başlıyor? Aynen.
bir artı sıfır var mı projede?
Aha, aynen.
bir artı bir var mı?
Hatta etrafında neler olacak, işte hastanesi, A V M'si, şusu, busu vesaire. Bunların hepsini vermek gerekiyor aslında. Ama dediğin gibi biraz da ilk etapta talep toplama olduğu için web sitesinin gerçekten buna uyumlu olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Peki her şey güzel. Hani web sitesi buna uyumlu.
Evet.
İşte mobili güzel açılıyor. Yavaşlık yok vesaire. Sonrasında neye dikkat etmek lazım abi sence?
Ya şimdi bence birincisi şu aslında. Bu web sitemiz var. Artık yayınlara başlıyoruz. Bir, bir kere şuna bakmak lazım. Biz bu konutları yerlilere mi yabancılara mı satış yapacağız?
Hı hı. Heh. Evet, aslında biraz konumuz o değil mi?
Bu önemli bir konu bu.
Hani şimdi biz yurt dışından talep almak istiyorsak, işte bu Arap bölgesi olabilir, Avrupa bölgesi, Amerika vesaire.
Tabii. Tabii.
MENA
MENA bölgesi olabilir.
MENA.
<laughs> Diyelim ki Körfez bölgesini yaptık.
Evet.
Web sitemizin Türkçe olması mantıklı mı abi sence?
Şöyle, şimdi web sitemizde bence kesinlikle bir kere Türkçe olması bence gerekiyor. Sebebi şu, bir dil Türkçe olacak çünkü biz Türkiye'de, ya bu lokasyon neredeyse oranın yerli halkı da alım yapmak istiyor olabilir.
Türkiye'de evet.
İnşallah yani tabii yerli alım gücümüz inşallah daha da fazla artar da herkes dairelerine vesaire kavuşur.
İnşallah. Hani
Konuyu çok dağıtmayacağım ama bu noktada da Allah hepimizin yardımcısı, yar ve yardımcısı.
yar ve yardımcısı ve yardımcısı olsun. Şöyle ki yani sonuçta iç pazarda da yine bir hedef kitlesi olacak.
Ya bir kere Türkçe olacak. Yani proje nerede yapılıyorsa, yani şimdi örnek veriyorum Kıbrıs'ta bir proje varsa, ya Kıbrıs'ın da dili bu arada Türkçe tabii de. Yapılan e, proje alanı neredeyse onun dilinde mutlaka olacak. İkincisi bence mutlaka artık hani bu projeyi çok farklı milletler, çok farklı ülkelerde insanlar aldıkları için onların dillerinde de yer verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunun sonunda ne olması gerekiyor? Kat planları mutlaka gösterilmesi gerekiyor.
Web sitesinde.
Yani gerçekten bunun konumu nerede? Metroya ne kadar, hastaneye ne kadar, etrafındaki okullar ne kadar, işte Boğaz'a ne kadar, ya ebeveyn banyosu var mı?
Ebeveyn banyosu var mı, yok mu?
Varsa işte ya ben şeyden hoşlanıyorum hani iki tane lavabosu olan ebeveyn banyosundan. Daha çok hani üst segment yerlerde bu şekilde.
Yani şey mi, hani ben dişimi fırçalarken o da fırçalasın.
Gerçekten bir inşaat şirketinde gene orada da aslında özellikle agentlar dediğimiz yani inşaat şirketinin o projesi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir inşaat şirketinin bir yerde projesi yok. Birkaç yerde var. Aslında bu web sitesinde hem mevcut projesini hem de ilgilenebilecekleri diğer projeleri de mutlaka bence web sitelerinde yer vermelerini ben öneriyorum kesinlikle.
Hı hı. Başka, evet. Hı hı.
Hızlı açılması bence şart.
Formun doğru çalışması, ya forma gelen bilgilerin bir yere doğru yazdırılması, isim, soyisim, telefon, mail neyse artık.
Tabii ki de. Hı hı.
Hatta bunları reklamla bağlayacaksak hangi reklamdan geldiği, hangi kelimeden geldiği çok çok önemli ve bunları mutlaka birinin takip edip hızlı dönmesi lazım değil mi abi?
Evet.
Hızlı dönmezse ne olur?
Kesinlikle. Ya hızlı dönmezse o lead ölür. Yani o şey gibi yani ya siz bir çay aldınız. Çay soğuduktan sonra içmenizin bir alemi yok. Acayip kötü bir şey oluyor gerçekten.
Evet.
Bir de şunu bahsetmek isterim. Özellikle inşaat sektörü özelinde önemli olan şey şu. Böyle yüksek oktanlı ev, araba ya da işte benzeri ören yerleri satın almak isterseniz bunlarda mutlaka bir ödeme planı eklemeniz lazım web sitenize. Ya bu şey değil abi hani ki keza sen bugün yüz liralık bir şey alacağın zaman bile o ürünün altında diyor ki kardeşim sen bunu on iki taksitle şu kadar ödersin, vade farkı budur, işte üç taksitten sonra şudur gibi şeyler var.
Hmm, evet. Tabii. Evet.
E sen bugün ülkemizde beş milyon ve üzeri olan neredeyse gayrimenkul fiyatlarında mutlak suretle kredibilitesi nedir? İşte bugün al on iki ay sonra öde. Bugün al bir yıl önceden öde.
Evet abi. Önce döndü. Ya da doğru diyorsun aslında peşinatları, işte ara ödemesi, şusu busu. Şimdi insanlar bilmese ne yapacak abi?
Hı hı. Ya tabii oraya mesela formda iki tane seçenek olmalı. Topraktan gir, bir de topraktan çık. Bunlar olabilir. Yani bunları doğru bir şekilde kombinasyon yapıp tüketiciye karşısına çıkmamız lazım. Peki ne tarz bir hedefleme yapmamız lazım Mete?
Abi şöyle açıkçası tamamen yaptığımız ev, işte daire neyse artık bunun satışındaki rakamlar neyse buna göre. Örnek veriyorum işte üst segmentse Gerçekten hedeflemelerde bir kelimeleri buna göre seçmemiz gerekiyor. İşte lüks ev projeleri ya da işte ne bileyim işte Zekeriyaköy ev projeleri gibi aslında belli kelimeyi sahiplenmemiz gerekiyor.
Evet.
Ya da işte belli bir kitle hedefleyeceksek işte lüks alışveriş tutkunu ya da ne bileyim işte belli prestijli, aynen ya bu işte belli araba segmentlerini takip eden, bunların web sitesine giren.
Tabii. Yani aslında o kitlenin, yani o çıkardığımız personanın aslında bu tarz evlerde oturabilecek kişilerin işte kullandıkları araba markaları, hatta modellerine kadar bazen hedefleyebiliyoruz.
Aynen. Aynen. Evet. Belli sıklıkta yurt onlar kesinlikle abi işte belli sıklıkta yurt dışına ziyarete gidenler, iş insanları vesaire, patronlar ve bunları hedeflemek gerekiyor.
Aynı şekilde yat vesaire. Hı hı. Kesinlikle. Evet.
Tabii bunların içerisinde yine belli segmentler var. İnşaat markamızı hatırlıyor musun abi? Genelde X bir marka vardı. Bu marka, yani bizim projemizi arayanlar bu markada daha çok aramış diye Google ekibinden bir bize yorum gelmişti ve onlar da o bir aracın lansmanını o projenin satış ofisinde yapmaya karar vermişlerdi.
Tabii. Hı hı. Hı.
Ya bu çok güzel bir eşleşme aslında.
Evet.
Sonuçta o lansmana gelecek kişiler belki bu işte projeyle birbirini eş tutabilir, form bırakabilir vesaire. Zaten biraz bunlara kafa yormak gerekiyor aslında.
Ya bir de tabii artık burada şu var. Bu arada hedefleme tarafında artık eskiden yerleşim hedefleme vesaire bayağı bir popülerdi ama şu an şu var.
Hı hı. Yoğunluk.
Aslında biraz da sinyallere göre hedef kitleleri hedeflememiz gerekiyor. Yani bunu şöyle örneklendireceğim. Mesela bir oyun uygulaması içerisinde çıkabilirsiniz reklam olarak. Ama bu şu demek değil. Sadece oyun oynayan insanlar, çocuklar veya şeyler değil. Bunu doğru bir kesişimle, yani şudur. Örnek veriyorum. Şu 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 segment arabalara ilgisi olan ya da bu tarz arabaları kullanan. Bunu nereden anlayabiliyor bu arada? Apple CarPlay en büyük şeylerden bir tanesi.
Evet.
Yani sen burada Apple CarPlay'i bağlıyorsun mesela. E burası sonuçta veri paylaşıyor zaten.
Veri paylaşıyor, haritalar vesaire.
Aracını nereye park ettiğine kadar.
Tabii.
İşte orada Google Maps kullanıyorsun mesela. Oradaki şeye kadar. Senin Google fotoğraflarda görüyor. Yeni araba almışsın. yetmiş iki tane fotoğrafın var arabanın her pikselinde. Ya kardeşim tamam, hayırlı uğurlu olsun. Bin de
Tamam, kurbanını kestin, plakayı kanını sürdün.
tamam sürdün, onu da yaladın, onu da sürdün herkese.
Lastiklere sürdün.
Herkesi Hintli yaptın. Tamam kardeşim, okey. Aldın, hayırlı uğurlu olsun. Yani senin bir kere bunu artık bir segmente oturtman lazım.
Evet.
Bu adam bu. Yani ben villada oturup da işte Murat yüz otuz bire binen bir adam ben görmedim.
Var ya öyle insanlar.
Var da çok az abi. Hani ne olur işte ya tabii örnek veriyor işte B M W, işte Mercedes, Range Rover, yok işte şudur budur.
Gibi.
Bu tarz. Mesela araba tarafında bu. Yemek tarafında şöyle yapılabilir. Tabii demografiyi de bu arada işin içine katıyorum. Nedir? Yaş, cinsiyet.
Evet.
Bunlar zaten demografide.
<laughs> Ben de düşündüm de hani ekleme yapayım dedim de.
<laughs> Ben düşündüm, başka bir şey yok. Tabii yurt dışında hane halkı gelirine kadar şey yapabiliyor.
Ha evet, onlar da var.
Nereden? Orada daha çok Google Pay kullanıldığı için mesela adam bakıyor mesela Google Pay'de sen bu kadar ödeme yapmışsın, bu kadar şey.
Hmm.
Diyor ki bu hane halkı geliri ortalama şudur budur.
Şudur diyebiliyor.
Hani banka hesaplarını tabii ki de göremiyor demiyor ama en azından ya da sen orada bir kredi araştırıyorsun. Ben gittim bir kredi yazdım işte ne bileyim on milyon T L'lik işte kredi bakıyorum mesela. Ha demek ki bu adam o zaman ona göre bir geliri var, ona göre bir şey var.
Evet.
Yani sistem aslında hem Google'ın browser'ı olsun, kullandığımız cihazlar olsun her yerden sinyalleri alıyor ve biz hedef kitle yapıyoruz. Burada mesela ünlü bir şirketin sahibi, C E O'su vesaire kalkıp da oyun oynayabilir. Bir oyun bağımlısı olabilir. Bir F M bağımlısı olabilir.
Evet. Olabilir abi gerçekten.
Olabilir. Ki Mete de F M bağımlısı bir insan.
Evet ya, ben sırf yani kaç yedi sene falan Amatem'de yattım işte.
<laughs>
Peki bu hedeflemeyi yaptık. Yani kampanya kurgumuz da çok iyi, web sitemiz de iyi.
Tamam.
Aslında biraz da şunu da hani leadleri topluyoruz vesaire. Yani aslında şu kısım da önemli. Özellikle işte Arap Yarımadası, işte Türkiye Cumhuriyetler ya da işte Avrupa bölgesi. Bu formlara, bu başvurulara dönecek kişiler. Yani çünkü burada yine bir güvenilirlik sağlamak gerekiyor.
Tabii.
İşte eski projelerimizi bahsettik, bitirmiş teslim ettiklerimiz vesaire. Ya da yine bu estetik videosuna bahsettiğimiz gibi belki de bir Vito'yla onları karşılayıp birkaç projeyi gezdirip ki bunu daha çok agentlar yapıyor.
Hı hı. Tabii.
Sonrasında tekrardan işte bunun satışıyla ilgili görüşmek vesaire. Aslında şey de önemli değil mi? Hani o iletişimi kuracak o ekip de önemli.
Tabii. Şimdi biz mesela orada şundan da bahsedelim. Mesela biz orada şeyleri de ölçüyorduk. Web sitesinden form doldurmuş bir kullanıcı ve bu kullanıcının satış ofisine gitmesi bizim için değerli bir olay.
Hı hı. Değerli, evet.
Biz bunları da ölçüyorduk. Nasıl oluyor bu? Yani burada tabii ki de telefon vesaire paylaşıyor. Satış ofisine gittiği zaman da aslında biz burada hani bir randevu gibi bir sistem aslında ayarlayıp buradan web sitesinden formu doldurup randevu alıp oraya gitmesi demek bu kişinin gerçekten ilgileniyor olması demek.
Hı hı. Evet.
Çünkü arkadaşlar hani bu evlerin satışı kolay bir şey değil. Bu uzun süren, yani ortalama hani üç ayla altı ay arasında değişen bir şey gerekiyor orada.
Evet, yani o satışın kapanması aslında biraz bu kadar sürüyor.
Tabii.
Hatta belki de o projeyle ilgilenmez. Aynı lead'e başka bir proje için mail atabilirsin, satış yapabilirsin.
Evet. Ya da bu insan yatırımlık için mi alıyor?
Evet.
Kendisi mi oturacak? İşte bazı projeler daha çok böyle bir artı bir, iki artı bir bu tarz oluyor.
Evet.
Genelde bunlar daha fazla geçici olarak yani e, kullanıcı, evet yatırımcıların daha çok tercih ettiği modeller ama işte bazı projelerde hiç bu tarz evler yok.
Yatırımlık olabilir. Al sat gibi.
üç artı bir ve üzeri evler var. Bu ne demek? İşte evli, çocuğu olan ya da işte o arefede olan insanları hedefleyen oturan kişi. Ha nasıl arabada ben biniciyim var, ben oturucuyum abi.
Evet. Oturucu, <laughs> oturucu, oturum için alıyorum.
Oturum için alıyorum.
Tabii şu an şeyde revaçta tabii hani oturum için ya da vatandaşlık için alan insanlar da var tabii hani yurt dışından.
Hı hı. Tabii şu anda çok ciddi bir şey var o noktada.
Tabii buradan da hani neyse çok o tarafa girmiyorum. Sonuçta oturum vesaire için de alacak insanlara da gerçekten daha fazla içerik de vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hani az önce sen bahsettin işte oturum planı vesaire.
Hı hı.
Belki bunları videoyla da çekebiliriz. Hani şurada şu var, <laughs> burada, burada bu var falan deyip aslında.
<laughs> Ya mesela aklıma geldi. Aa bak burada bu varmış deyip böyle çekebilir. Ya şaka bir yana bir de şöyle bir şey var bu tarafta. Gerçekten şimdi ben şuna bakmak isterim. Birincisi örnek bir daire var mı benim gezebileceğim. Hadi gezmeye geçtim.
Heh, evet, örnek tane videosu.
Fotoğrafları veya videoları mutlaka sitede yer almalı.
Evet. Proje alanı,
Onun yanı sıra tabii ki de yukarıdan çekimi olmalı. Bunu mesela hani bir projede yaptılar da
maketi falan.
Daire planı.
şimdi isim vermeyeyim ya.
Daire planı ama makette.
Oraya gittiğin zaman makette görüyorsun da yani bu önemli. Ha, şeylere geçelim istersen. Mesela sadece burada performans mecralarını da ben burada sadece bunu yapalım demiyorum.
Hı hı.
İnşaat tarafında mutlaka medya planlamanın yapılması da bence kesinlikle şart.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bunlar neler olabilir? İşte konut projeleriyle alakalı web siteleri olabilir.
Hı hı.
Kredi siteleri olabilir.
Evet, işte Patronlar Dünyası gibi biraz daha niş ya da belli işte dergiler, hani Daha çok işte kadın kitlenin, erkek kitlenin takip ettiği tarz şeyler.
Kesinlikle. Hı hı. İşte bu işte tabii ki de.
Yani biraz aslında segment bazında bunların hepsini yapabiliriz.
Evet.
Ya da en çok bizim aslında kullandığı Heh, outdoor kısmı biraz tamamlayıcı olması gerekiyor.
Outdoor'da kullanılmalı.
Yani T V, outdoor. Mesela biz gerçekten T V'de bir proje reklamı çıktığında o gün en çok lead'i kazandığımız ve orada olduğumuz.
Hı hı.
Bu kendimiz için de rakiplerimiz için de yapabiliriz.
Evet.
Onların çıktığı anda biz de orada olup bakın alternatifiniz biziz diyebiliriz. Çünkü yani kullanıcılar tek bir yere, tek bir şeye odaklanmıyor.
Hı hı.
Birçok araştırma yapıyor.
Evet.
Orada da bizim olmamız gerekiyor. Bizim en çok kullandığımız şeylerden biri, hatırlıyorsan abi, özellikle Türkiye'den yurt dışındaki haber sitelerini takip eden. Ya bir kitledir bu gerçekten.
Kesinlikle. Washington Post, işte ne bileyim, işte Huffington Post, New York Times, bunların hepsini hedefleyebiliyoruz.
Mesela New York Times'tır, şudur budur, e, ne bileyim işte o tarz şeyler. Bunlara bakan kullanıcılar orada da G D N'de, programatikte yer alabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden
Ya da YouTube'da ben genelde şöyle bakıyorum. Tabii bu ne kadar doğru bilmiyorum ama işte belli YouTube kanalları var. İşte mesela Enes Yılmazer'in kanalı var mesela.
evet, çok güzel yani. Herkes izleyebiliyor.
Çok güzel. Hani o tarz böyle lüks projelerin gezildiği şeyler olabilir. Ama bunları tek başına değil. Yani ben sadece o videoyu hedefleyeyim değil.
Evet.
Arkadaşlar orada bir kırılım atmanız lazım. Yani nedir? Yaş, cinsiyet ve az önce bahsettiğim markalarla ya bunların hepsini veriyor bize. Akşam yani her gece dışarıda yemek yiyen ya da işte haftada iki kez yurt dışına gidip gelen bir insan. Yani bunların hepsini bir kombinasyon yaptığımız zaman elimizde çok güzel bir aslında pastanın üzerindeki bir çilek ya da çilekler.
Çilekler, muzlar var diyebiliriz.
Muzlar da var diyebiliriz. Çilekçi misin, muzcu musun bu arada?
Bir de şey, çilekçi miyim, muzcu muyum? Ya yerine göre değişir. Hani hangi konumda olduğuma göre <laughs> değişir.
Ben ikisini de seviyorum.
Yani
Hatta ben muzumu muzluğa koyuyorum. E, muzlukla alakalı bahsetmiştik.
<laughs> ya evet.
Yiğit'e ben videosunu da gösterdim.
Ben gerçekten ama hani yani mevcutta atıyorum böyle çok canım muz çektiyse gerçekten muz yerim. Ama böyle hani biraz daha tatlı ihtiyacı şu bu olsun falan dersem yani çilekten gidebilirim abi. Buradan da ben aslında konuyu şeye bağlamak istiyorum.
Tabii.
Hani burada bahsettiğimiz şey aslında her zaman sıfır projelerden bahsetmeyelim. Yani ikinci el projeler ya da işte üst segment ki tabii ek-, emlak siteleri için de düşünebiliriz.
He, o zaman sen burada emlak sitelerine de biraz giriş yapalım mı?
Yani emlak sitelerinde asıl ana gelir kaynağı tabii trafik kazanmak.
Hmm.
O trafiği aslında emlakçılara dönüştürüp emlakçılara satış yapması için iletmek.
Evet. Emlakçıları tatmin etmek aslında daha fazla.
Onları tatmin etmek. Aynen nasıl ki diğer tarafta işte agentlar, satış ofisleri varsa burada da aslında emlakçılar var.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden aslında birbirine benzer şeyler. Hani bir insan kiralık, satılık bir şey arıyorsa ya da belli bir yerde üst segment arıyorsa ki buna uygun emlak siteleri de var. Yani sadece üst segmente hitap eden aslında benzer pazarlama faaliyetlerinden geçiyorlar.
Hı hı. Hatta şu an ben şeyleri de görüyorum. Mesela sadece villa satışı yapan ya da villa kiralamaları yapan.
Evet.
Aslında kiralamalarda da biraz bu şey. Mesela işte bungalov, işte üçgen ev, işte efendime söyleyeyim başka tiny house'lar kesinlikle yani yaşa.
Kiralamalarda da böyle. Tiny house.
Gerçekten bunlar inanılmaz trend şu an. Özellikle post covid deriz biz. Covid sonrası deriz.
Covid sonrası. Evet. Aslında zamansız bir yere çekiyoruz ama.
Ya bakın sattığımız şey şu değil, bardak değil ya da bu, bu, bu değil abi.
Evet.
Sattığımız şey bir ev.
Bir ev.
Betonla bir vuracaksın. Betonu var bunun. Ya bu koskoca bir yapı ya bu.
Evet abi.
Bunun üç ay ile altı ay arasında bu ürün satılıyor. İnsanlar bir ömrünü veriyor bu ürünü almak için.
Tabii.
Öyle kolay değil satmak. Kesinlikle değil.
Kiralamak kolay.
Kiralamak, kiralamak da gene tabii sıkıntı artık.
Satmak zor. Kiralamak da kolay değil, evet.
Globalleşen emlak krizi dolayısıyla bu da biraz sıkıntı.
Doğru. Özetleyecek olursak yine e, evet ya gerçekten ama katılacak mısın bilmiyorum.
Abi çok seviyorum senin özetlemeni ya.
Hani şu sıralamaya. Bir, web sitesi gerçekten çok iyi olacak.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum.
İkincisi, kullanıcının aradığı bilgilerin hepsini web sitesinde çok iyi vermemiz gerekiyor.
Yüzde yüz.
Üçüncüsü, form çok iyi çalışması gerekiyor ve C R M sistemiyle uyumlu olması gerekiyor.
Çok iyi abi. C R M sistemi evet.
Dört, satış yapacak kişilerin gerçekten o dillere ya da o satışla ilgili bilgilere çok hakim olması ve çok hızlı dönmesi gerekiyor.
He. Çok hakim olması lazım projeye.
Aynen, proje çok hakim olması gerekiyor.
Tabii.
Ve gerçekten çok iyi bir kurgu ve senin bahsettiğin gibi tasarımın da güzel olması, çok premium olması lazım.
Tasarımların da bu arada güzel olması lazım. Hareketli, güzel bir H T M L beş bannerların vesaire olması gerekiyor.
Aynen. Bir de bunların hepsini aslında güzel bir hesap kurgusuyla sadece performans özelinde değil, aslında performansın tamamlayıcısı olarak işte outdoor işte ya da ne bileyim T V vesaire ya da performans dışı mecraların desteklenmesi gerekiyor.
Outdoor kesinlikle önemli. Hı hı.
Çünkü bu konu özellikle insanların karşısına çıkabilmesi için biraz daha o çapın genişlemesi gerektiğine inanıyoruz.
Kesinlikle.
Ve hedefleme kısmı tabii çok önemli.
Bu arada şey de söyleyeyim hemen outdoor tarafında. Bu üst segment tarafında mesela outdoor'larda şey oluyor. Mesela biz bir markamızı anlatmıştık yine inşaat markamızda. Şey olmuştu. Türk Hava Yolları'nın belli launch'larına bunları, onun içerisindeki dergiler, yani mesela ya da belli çok lüks saat markaları mesela ya da mesela Cartier gibi bir marka var.
Ha, vay. Evet, çok güzel. Hı hı.
Bu markanın sen reklamlarını bir yerde görüyor musun abi? Ben çok görmüyorum.
Yok.
Yani belki hedef kitle değiliz.
Evet. Değiliz. O yüzden gözükmüyoruz.
Okey ama doğru.
Aynen.
Ama mesela bunu mesela şeyler çok iyi biliyor. Hani bu kitle gerçekten çok iyi biliyor.
Biliyor tabii. O işte o kitlenin karşısında olabileceğin olasılıklarda yer alman gerekiyor aslında.
Ya da örnek veriyorum Zekeriya Köy'de öyle bir yol var ki mesela acayip reklamlar var. Ya da işte Bebek Yokuşu'nda öyle bir reklam var ki mesela yani tabii dönemeçte bir yerde işte ne bileyim çok alakasız villanın arasında çok değişik bir reklam panosu var mesela ve bir saat markası reklam vermiş.
Tabii o dönemeçte hemen, değil mi? Ama mesela yani Bebek Yokuşu'nda bazı İbrahim Tatlıses'in kaset reklamı da olabiliyordu. O mesela kime hitap ediyor yani?
Ya Bebek Yokuşu tabii şey ya artık öyle eskisi gibi değil ya. O çok mese gitti artık.
Çok evet yani
Bir de bir Bebek'te farklı olaylar da oldu biliyorsun. Hani yansıdı sosyal medyaya. Hani neyse ya toparlayacak olursak
toparlayacak olursak bunları konuştuk zaten. Aynen zaten toparladık.
toparladık zaten.
<laughs> Aynen abi.
Toparladığımızı bir daha toparladık.
<laughs> O zaman yine siz siz olun.
<laughs>
Bize her zaman danışabilirsiniz bu konular özelinde.
Yok. İnşaat sektöründeki pazarlama ile alakalı bir cümle söylemek istesen ne söylersin abi?
Hı hı. Yani yaptığınız inşaatı iyi pazarlayın abi.
Tamam. Ben de söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Ya inşaat sizsiniz ya da inşaatsızsınız.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.